Değerli izleyicilerimiz, şu an Franzens-Brückenstraße sekiz numara Fahrschule Akademi'deyiz. Sizlerden gelen soruları hocalarımıza sormaya devam ediyoruz. Yanımızda Ercan hocamız var. Merhabalar hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Hocam, kış aylarına giriş yaptık. Sürücüler kış aylarında nelere dikkat etmesi gerekir?
Evet, çok teşekkür ederim böyle güzel bir soru sorduğun için. Kış şartlarında sürüşler zorlaşır hava şartlarından dolayı. Öncelikle kendimizi e, kış şartlarına ayarlamamız gerekiyor. Daha sonra da aracımızı ayarlamamız gerekiyor. Aracımızda dikkat etmemiz noktalar kış lastiği. Biliyorsunuz Avusturya'da e, bir Kasım ve on beş Nisan arasında kış lastiğini takmak zorundayız ki eğer kış şartları varsa tabii ki bunu da unutmayalım. Onun dışında e, cam suyumuza ve soğutma suyumuza antifrizimizi ekleyelim ki donma olmasın. Bu durumlarda e, zorluk yaşamayalım. Kendimizi de e, kış şartlarını ayarlamamız gerekiyor. İşte bozuk hava şartlarında yağmur olsun veya kar olsun. Fren yaparken daha dikkatli fren yapmamız lazım. Ani frenden kesinlikle kaçınmamız gerekiyor. Onun dışında kalkış yaparken de asla asla çok güçlü bir şekilde gaza yüklenerek kalkış yapmayalım ki aracımız kaymasın.
Hocam, kötü hava şartları sınavları etkiliyor mu? Ertelenme oluyor mu?
Evet, kötü hava şartları sınavlarımızı asla etkilemiyor. Yağmur yağsın, kar yağsın, fırtına çıksın, sınav devam eder. Sadece öğrencilerimiz şu konuya dikkat etsin, korkmasınlar, panik yapmasınlar. Aman yağmur yağıyor, aman kar yağıyor, ben ne yapacağım diye düşünmesinler. Normal bir şekilde güzel hava şartlarında veya eğitimlerimiz boyunca nasıl sür-, sürüş yaptıysak, ne öğrendiysek onun aynısını sınavda uygulamamız gerekiyor. Bir püf nokta şunu söyleyeyim, sınavlarımızda eğer yağmur yağıyorsa hızımızı biraz düşük kullanalım. Onun dışında bütün kurallara uymamız gerekiyor.
Yani sınavcının ayrıyeten dikkat ettiği bir durum yok kış şartlarında.
Kesinlikle, kesinlikle sınavcı ar-, arabamızda oturur, öğrencinin ne yaptığına bakar, nasıl yaptığına bakar.
Teşekkürler hocam bilgileriniz için.
Asıl ben çok teşekkür ederim. Böyle sorular sorduğunuzda biz de cevaplarımızla vatandaşlarımıza yardımcı oluyorsak bizim için daha mutlusu yoktur.
Teşekkürler tekrardan. Evet değerli izleyicilerimiz, Fahrschule Academy Prater karşısında deneyimli kadrosuyla sizlere eğitim vermeye devam ediyor. Sizler de çabucak ehliyet sahibi olmak isterseniz Franzens-Brückenstraße sekiz numara Fahrschule Akademi'ye gelebilirsiniz ve yayınımız Fahrschule Akademi'den devam ediyor.